Çok tehlikeli adamsın. Peki son olarak da arkadaşlar şunu da konuşalım. Şimdi Ali Koç biliyorsunuz Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı sosyal medya hesaplarında Twitter'dan bir açıklama paylaştılar. Bu açıklamada Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek'e aynı çağrıyı üçüncü kez tekrarlıyorum. Cesaretiniz varsa tüm bu algı, manipülasyon ve attığınız iftiralarınızı konuşmak için sizi istediğiniz mecrada hiç vakit kaybetmeden yüz yüze canlı yayına davet ediyorum. Bu vesileyle kendinizi daha iyi ifade edeceğinizi düşünüyorum. Ali Koç şeklinde bir sokak diliyle ne yazık ki açıklama gelmesi ve yani üçüncü kez tekrarlıyorum diyor. Yani bir insan gerçekten kale alınmadı. Ya ben mesela bir insana bir kere yazarım, iki kere yazarım, üçüncüsünde de yazmazsın abi. Anlatabildim mi? Yazmazsın yani. Ki bunu hani telefonlarla yap, araya aracı koy, bir şey yap. Hani yine anlarım da gidip bir de yani böyle Fenerbahçe'nin sosyal medya hesabından gidip de bu açıklamayı yapmak çok üzücü ya. Yani bu dili beğendiniz mi abi? Yani ben bir Fenerbahçeli olsam Allah korusun da bir Fenerbahçeli olsam üzülürüm abi ya. Yani gerçekten eleştiririm yani. Bu nedir abi? Üçüncü kez tekrarlıyorum diyor. Lale Orta demiş ki size bir bilgi vereyim değerli arkadaşlar. Bu bir istatistik. Biz her takıma eşit mesafedeyiz. Bilgi de şu ki Fenerbahçe kullandığı 15 penaltıyı da skor üstünlüğü yokken kazandı. Maça tutundu demiş. Aynen öyle. Hazefit'te biz işimize bakalım o zaman her şey zaten bizim elimizde. Biz maçlarımızı alalım bak nasıl terlemeye başlayacaklar demiş. Kesinlikle katılıyorum. Ahmet kardeşim gelmiş yayınlar. Emre abim iyi geceler demiş. Hoş geldin kardeşim. Beğenmeyi, yayını beğenmeyi unutma diyelim ayağının tozuyla. Hoş geldin. Sinan 1905 Ali Koç tam bir maganda. Kim bilir ne kumpaslar hazırladı bu Ali illa televizyona çıkmak istiyor demiş. Çok ilginç abi. Ahmet Çetinkaya demiş ki Ali Koç ben rezilim, bunu hepinize tüm Türkiye önünde kanıtlayacağım. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Yani bak ama Galatasaray'ın cevabı nasıl abi? Ya tam bir asil. Asil cevap yani baksana. Tam bir asil cevap. Onu da okuyayım. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç. Tarafıma yaptığınız çağrı metnini okudum. Kullandığınız üslubu üzüntüyle karşıladım. Bugün yaptığım konuşmanın metninde geçen bir bölümle size cevap vermek istiyorum. Zira içinde bulunduğunuz ruh halini ve davranışlarınızı çok iyi anlattığını düşünüyorum. Biz sizinle bu kadar düşük seviyede rekabet etmek istemiyoruz.
İftiralarla, ayak oyunlarıyla rekabeti aşağı çekmeye çalışıyorsunuz. Bunu reddediyoruz. Yıllardır devam eden başarısızlıklarınızı kapatmak için insanları kandırmaktan, manipüle etmekten vazgeçin. Köhnemiş bir zihniyetle kendi taraftarınızı kandırmak, onlara iyi görünmek için uğraşmaktan vazgeçin. Son bir ümitle bizi çekmeye çalıştığınız seviyeyi görüyoruz. İşte tam olarak bizim düşmek istemediğimiz seviye budur. Saygılarımla Dursun Aydın Özbek, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı. Mamma mia diyorum abi. Böyle bir açıklama olamaz ya. Ya sana bir şey diyeyim mi? Yani basın toplantısından çok daha etkili, çok daha güzel bir açıklama olmuş bu arada, onu da söyleyeyim. Ama muazzam abi. Ya yani sana bir şey diyeyim, hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Hiçbir şey söyleyemiyorum yani. Tuğberk Yıldız, Galatasaray Adana maçı Fenerbahçe Beşiktaş'tan zor geçer, öyle söyleyeyim. Fener Beşiktaş maçları kimin ihtiyacı daha fazlaysa puan alır. Fener 3-0 falan yener, ümitlenmeyin demiş. Ahmet kardeşim de bu yayını beğenmemek mümkün mü abi demiş. Eyvallah adamın dibi, seviyorum seni kardeşim. Uzay Yaparım. Rahmi Koç bunu çocukken eldivenle sevmiş belli <laughs> oldu demiş. Ahmet Çetinkaya özellikle son cümle vurucu olmuş demiş. Aynen. Tuğberk Yıldız, Dursun Başkanı Fenerbahçe'yi neden gazladın? Adamlar şimdi Ali Koç'u kovacaklar. Bizim için en kötü haber, yakıştıramadım başkana demiş. Sinan Dursun Başkan'ın cevabı Ali'yi utandırmıştır demek isterdim ama böyle bir karakter yok. Tokat gibi cevap ama elinin ters tarafıyla demiş. Hazefit'te son 30 yılda Fener sadece 7 kez şampiyon, 2 TR kupası ve son 30 yılda Galatasaray'ın 14 kez şampiyonluğu, 2 Avrupa Kupası, sayısız Türkiye Kupası, çocukları, gençlikleri Galatasaray'ın başarılarıyla geçti. Kudurmaları normal demiş Hazefit. Aynen öyle abi. Yani çok net, onu söyleyeyim size. Yani. Abi muazzam bir açıklama. Muazzam bir açıklama. Ve bunun ardından hemen de şöyle birazcık devam edelim. Çünkü sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bu Ali Koç konusunda da hemen şöyle görselimizi bir düzenleyelim. Şu yazıyı da kaldıralım. Tarih Ali Koç'un şımarıklıklarını sürekli karşımıza çıkarıyor. 20 Mart 2012 Ünal Aysal. Ali Koç'un açıklamalarını gençliğine ve çocukluğuna veriyorum. Tekrar cevap vererek gerginlik yaratmak istemiyorum demiş. 21 Mart 2023'te de Dursun Başkanımız bugün biz sizinle bu kadar düşük seviyede rekabet etmek istemiyoruz. Son bir ümitle bizi çekmeye çalıştığınız seviyeyi görüyoruz. İşte tam olarak bu bizim düşmek istemediğimiz seviye budur şeklinde de bir açıklaması var. Yani gerçekten çok farklı bir seviye arkadaşlar. Onu